Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım bu hafta Terazi Burcu'nda neler olacak? Hangi tiyoları kartlarımız bize verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, aynı yerlerden üçüncü kartımız, bakalım dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Bakalım ilk kartımız bize neler söyleyecek. İlk kartımız ölüm kartı. Ölüm kartı negatif bir karttır arkadaşlar. Aynı zamanda yeni bir umut ışığının doğmasını işaret eden kartımızdır. Geçmişimizde, geçmişteki insanlarla vedalaşma vakti geldi. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek ve dönmemeli arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çünkü ölüm kartı bize diyor ki kendimizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açacağız. Evet, üzülebiliriz, yıpranabiliriz ama ne olursa olsun bu sayfayı kapatıp yenisini açmak zorundayız arkadaşlar. Bu yüzden üzerimizdeki ölü toprağını atmalıyız ve burada yepyeni bir umut ışığı doğuyor arkadaşlar ki ölüm kartı da bize bunu söylüyor. Diyor ki en karanlık gecede bile bir güneş doğacak sonu eninde sonunda arkadaşlar. Buradaki doğan güneş bizim yeni umut ışığımız, yeni partnerimiz, ilişkimizde açacağımız yepyeni bir sayfa, yeni bir iş imkanı. Bu yüzden geçmişte vedalaşma vakti geldi. Bunu söylüyor ilk kartımız bize. Evet, üzüleceğiz, yıpranacağız ama yepyeni bir sayfa açmak zorundayız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İkinci kartımız kule kartı, bir ayrılık kartı. Bu hafta teraziye ne oluyor ya? Bu kartımız gördüğünüz gibi bu kuleyi bu iki arkadaş yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yere düşüyor arkadaşlar.
Maalesef bir ayrılık kartıdır. Özellikle ayrılan arkadaşlarımız varsa tekrar barışma şansınız çok düşük arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım size. Partnerinizle ayrılmak istiyorsanız evet ayrılacaksınız ama ayrılmak istemiyorsanız lütfen ilişkinizi gözden geçirin. Özellikle geçmişten bugüne gelen sorunlarınızı ilişkinize yansıtmayın. Tekrar gün yüzüne çıkartmayın ki sonunuz ayrılık olmasın. Bunu da söyleyeyim size. <coughs> Kule kartımız aynı zamanda bize arkadaşlar şunu söylüyor. Bizim için ilk başta kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğimiz bir ayrılık bir olacak bu. Düşüncelerimizde olumlu değişimler yaşayacağız ve birazcık bencil olmamız gerekiyor. Vereceğimiz kararlarda, seçeceğimiz yolda bizim için konforlu, akıllı, rahat edebileceğimiz kararlar vermemiz, seçimler yapmamız gerektiğini söylüyor ve şaşkınlığımızı üzerimizden atıp bir an önce durumu nasıl o pozitife çıkarırım diye düşünmeniz şart. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kapatmanız gereken bir sayfa varsa ilk başta sizin için zor görünse de sonrası kolaylıkla atlatacağınız ve iyi ki atlattım diyeceğiniz bir sayfa olacak. Bunu da size söyleyeyim. <laughs> Tılsım Kralı. Arkadaşlar maddi olarak bir sorunumuz olmayacak ama gördüğünüz gibi manevi olarak biraz göçük durumda olacağız. Bu yüzden Tılsım Kralı diyor ki parayı dert etmeyin. Parayla ilgili tüm sorunlarınız hallolacak. Borcunuz varsa ödeyeceksiniz. Geliriniz artacak. Beklediğiniz beklemediğiniz bir para varsa sizin ayağınıza kadar gelecektir ki bir elimizde tılsımımız, diğer elimizde asamız, arkamızda da bir şato. Bu yüzden arkadaşlar parayı dert etmeyin. Tılsım Kralı da bize bunu söylüyor. Bu yüzden manevi gücünüzü sağlamanızı kazanmamız gerektiğini söylüyor bize Tılsım Kralı. Kırgınlıklar varsa ilk adımları atalım. Üzdüğümüz insanlar varsa ilk adımları atalım. Barışmak için elimizden gelelim. Yani manevi gücümüzü sağlayacak her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor Tılsım Kralı bize. Gördüğünüz gibi bir bahçenin içindeyiz. Bahçedeki bütün üzüm salkımlarını üstümüze giymiş durumdayız. Bereketimizin kat ve kat artacağını söylüyor bu, ama manevi gücümüzü sağlamak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız arkadaşlar. Ki tılsım ası, hayatın bize sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmamız ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor. Emekle sabrımızı birleştirdiğimizde ortaya inanılmaz bir güç çıkacak. Her şeyden önemlisi iş, mal ve mülk sahibi olacağız ve bu gerçek sonuçlarla çözümlenecek arkadaşlar. Bir kapıdan geçeceğiz. Bu kapıdan geçerken biraz zorlanacağız ama sonrası zirve dağlar, bizim istediğimiz her şey olacak. Yeter ki emekle sabrımızı birleştirelim. Maddi olarak da çok güzel bir dönemin başındayız. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, biraz nefes darlığım oldu, kusura bakmayın. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanızı sorgulayan sorular varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Değnek beşlisi. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi burada birbirine vurmaya çalışan 5 tane arkadaş var. Çok şükür kimseye bir şey olmuyor. Ama özellikle işle ilgili bir sayfa kapatıp yenisini açacaksak kendimizi kanıtlamak zorunda kalacağımız ortamlara gireceğimizi söylüyor değnek beşlisi. <clears throat> Bu yüzden arkadaşlar ne olursa olsun kendinizi kanıtladığınızdan sonuna kadar, iyi ifade ettiğinizden sonuna kadar emin olun. Özür dilemeniz gereken olaylar varsa ki özellikle geçmişten bugüne gelen tartışmalardan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Özür dileyin lütfen. Özür dilemek büyüklüktür. Aynı zamanda ki en önemlisi yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız gerektiğini söylüyor değnek beşlisi ki ex partner geri dönmeyecek, dönmemeli. Dönerse size ayak bağından başka bir şey olmayacak. Bu yüzden yeni yeni ilişkilere yelken açmanız, yeni umut ışıklarına izin vermeniz gerekiyor kendinize arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Gelelim ikinci kartımıza. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Kupa Kraliçesi. Arkadaşlar iki kartımız da aynı şeyi bize söylüyor. Kendimizi kanıtlamamız ve kendimizi iyi bir şekilde ifade ettiğimizden emin olmamız lazım. Eğer özellikle partnerinize karşı kendinizi iyi ifade ettiğinizden emin olmanız şart arkadaşlar. Çünkü bir ayrılık yaşanacak. Bu ayrılığın en büyük nedeni yanlış anlaşılma olabilir. Birbirinizi yanlış anlıyor olabilirsiniz. Başkaları sizi farklı yönde lanse edebilir. Bu yüzden arkadaşlar Birebir karşılıklı konuşmanız ve kendinizi iyi ifade ettiğinizden sonuna kadar emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Gerekirse 100, gerekirse 1000 kere ne gerekiyorsa yapın ama kendinizi iyi ifade edin. Aynı zamanda bozulan ilişkilerde yine ön planda biz olacağız ki bütün kartlarımız size aynı şeyi söylüyordu. Özellikle manevi gücümüzü sağlamak için bu bizim için çok önemli. İlk adımları atmamız gerekiyorsa atalım. <laughs> Ve Kupa Kraliçesi suya çok yakın. İyileşeceğiz arkadaşlar. Düştüğümüz yer sert bir zemin değil. Gördüğünüz gibi suya doğru düşüyoruz ve su iyileşmedir. Biz de hızlıca iyileşeceğiz. Hiç merak etmeyin. Son zamanlarda gördüğünüz ve gerçekliğe çok yakın bir rüya varsa da gerçekleşebilir. Bunun da haberini veriyor Kupa Kraliçesi bize. Ama duygusal anlamda yıkıklık olsa da emin olun tekrar toparlayacaksınız. Çünkü bir sonraki kartımız Kupa Kralı. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Prensi. Bu taraf bu tarafla ilgili konuşuyor. Bu taraf da bu tarafla ilgili. Tılsım Prensi de arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Partneriniz yoksa partneriniz yakın zamanda olacak ve evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Hiç merak etmeyin ve maddi durumu iyi bir arkadaş olacak. Bu kişi özellikle kadın terazi burcu arkadaşlara buradan bu müjdeyi vereyim. Hayatın size sunduğu olanaklardan sonuna kadar gerçekten yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Prensi. Her zaman her şey mümkün değildir. Bu yüzden isteklerinizi gerçekleştirmek için hiçbir şeyi göz ardı etmemelisiniz ve ne gerekiyorsa yapmanız gerektiğini söylüyor. İniş çıkışlar olsa bile aynı zamanda bizim için daha akıllıca, daha ulaşılabilir kararlar vermeniz lazım. Arkadaşlar bu hafta yaşayacağımız olumlulukların en büyük nedeni belki fedakarlıklarımız olabilir. Bu yüzden kendimizi iyi ifade ettiğimizden çok iyi emin olalım. Bir tık bencil olmamız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Birazcık kendimiz için doğru olan, kendimizi iyi hissedeceğimiz, başkalarını düşünmememiz, kendimizin rahatını, konforunu, maddiyatını düşüneceğimiz kararlar vermemiz gerekiyor bu hafta. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bakalım. Parayla da ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Onu da söyleyeyim. Ve özellikle biri tarafından size bir müjde verilecek. Bu da parayla ilgili olacak. Hiç merak etmeyin. Sesim ve nefesimden dolayı çok özür diliyorum. Birazcık rahatsızım.
Kılıç sekizlisi. Arkadaşlar karar verirken ne olur görmemezlikten gelmeyin. Özellikle duygularımızla değil mantığımızın ön planda olmaması gereken bir dönem. Ne olursa olsun aklımızı kullanarak hareket edelim. Çünkü gözlerimiz bağlı ama bu kılıçları da gördüğünüz gibi körü körüne sıkı sıkıya bağlanmış değiliz. İstersek kurtulabiliriz. En büyük açıklaması şudur kılıç sekizlisinin. Zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceksiniz. Burada emeğinizle sabrınızı birleştirirseniz bu kısıtlama döneminden en iyi şekilde çıkarsınız. Merak etmeyin. Ama ne olursa olsun görmeden, duymadan karar vermeyin. Gözlerinizle görmeden özellikle. Çünkü başkaları sizi yanlış yönlendiriyor olabilir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. <clears throat> Aynı zamanda şöyle düşünün. Bir kutu var. Kutunun içinde ne olduğunu açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıp ne olduğunu düşünüyorsunuz. Bu da size zaman kaybından başka hiçbir şey vermiyor. Özellikle kafanızda kurduğunuz gibi olmayabilir partnerinizle ilgili düşünceleriniz. Bu yüzden gözlerinizi, kalbinizi partnerinize karşı çok ama çok açmanız gerekiyor. Biraz sabredin, biraz emek verin. İlk adımları bizim atmamız gereken bir dönem ki emin olun biz bir adım atarsak karşılığında da daha fazla adım alacağız. Ve ne olursa olsun hani gurur, kibir, ego yapmayalım. Özellikle aşk hayatımızdaki kazanmamız gereken, yeni bir sayfa açmamız gereken bir dönem. Bu dönemi en iyi şekilde atlatmak için gözlerimizi iyi açmalı, birazcık bencil olmalı. Vereceğimiz kararlar birazcık kendi menfaatlerimiz için olmalı. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz ki açıklama kısmını linkte göreceksiniz. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.